Bazı dönemler vardır. Bir değil, birkaç şey gider. Önce sevdiğin kişi, sonra güvendiğin dost, sonra tutunduğun iş, ardından sağlığın, belki de evin ve sen ne olduğunu anlayamadan her şeyin elinden kaydığını hissedersin. Kayıplar sanki sıraya girmiştir ve sen bu hız karşısında yalnızca susabilirsin. Peki neden Allah her şeyi aynı anda çeker? Neden zincirleme yıkımlar yaşanır? İbn Arabi bu durumu tezkiye-i külliye olarak adlandırır. Yani toplu arınma. Bazen kulun ruhunda çok katmanlı bir perde oluşur. İç içe geçmiş bağlar, bağımlılıklar, alışkanlıklar ve bu katmanların birini çekmek yetmez. Hepsi aynı anda çözülmelidir. İşte o zaman hayat birer birer değil, bir anda sarsılır. Çünkü Allah kulunu bir anda hakikate yaklaştırmak ister. İbn Arabi der ki, Allah bazen kulunu teker teker değil, topluca arındırır. Çünkü hakikate koşacak kalbin artık bekleyecek gücü kalmamıştır. Yani her şey bir anda çözüldüğünde senin zannettiğin o yıkım aslında ilahi bir hızlanmadır. Sen zayıfladım sanırsın ama aslında ağır yüklerinden kurtuluyorsundur. Bu süreçte kulun en çok sorduğu sorudur. Ben ne yaptım da bu kadar şey aynı anda oldu? Ama İbn Arabi'ye göre bu soru dünya merkezli düşünmenin ürünüdür. İbn Arabi bu hali şöyle anlatır. Kul kendi elleriyle kurduğu hayatı bir hakikat zanneder. Allah o hayatı yıkınca kul gerçeği ilk kez çıplak görür. Yani senin sandığın yapı aslında sana ait olmayan bir illüzyondur. Ve bu illüzyon çözüldüğünde ilk kez kendinle kalırsın. İşte orada ilk dua başlar. O dua acının içinden değil, özün içinden çıkar. Çünkü sen artık yalnızca hayatta kalmak istemiyorsundur. Gerçekten var olmak istiyorsundur. Yani senin üzerine, senin üzerine giydiğin her şey, ben böyle biriyim dediğin cümleler, bu benim kaderim dediğin hikayeler, bu olmadan yaşayamam dediğin bağlar. Hepsi aslında nefsin kabuğuydu. Ve o kabuk kırıldığında kayıp sandığın şeylerin ardından öz ortaya çıkar. Artık bir isim değil, bir hikayeye sahip olmak değil, sadece olmak kalır. Bu yüzden bir kul her şeyi kaybettikten sonra ilk defa gerçekte kim olduğunu fark eder. Çünkü tohum ışıkla değil, karanlıkla büyür ve senin içindeki o hakikat tohumu karanlıkta kök salmaya başlar. Bu kök artık dışarıya değil, zata doğru uzanır. Bu yüzden artık başka bir boyuttasın. Sen bir daha eski gibi düşünemezsin. Bir daha sıradan bir sevinç seni doyurmaz. Bir daha dünyevi başarılar seni avutmaz. Çünkü artık içinde Allah'a dönük bir bilgi açılmıştır.